Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande'yi tehdit etti. Bambaşka bir dizisinde Hande Erçel ve Burak Deniz'in öpüşme sahnesi Hande Erçel ve Hakan Sabancı arasında krize neden oldu. İddialara göre Hakan Sabancı yeni dizi fragmanı sonrası Hande Erçel'i arayarak yapımcıyla konuşmasını dizide kesinlikle öpüşme sahnesi istemediğini, aksi takdirde ilişkilerini bitireceğini söyledi. Evet arkadaşlar biz de Hande Erçel ve Burak Deniz'in yepyeni karelerini sizler için düzenleyip hazırladık. Buyurup izleyebilirsiniz. <laughs> You to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains and last, and to believe in what you got. It was built to last. Yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up. No, I don't take. Sh I got no